Çalışıyorum ama olmuyor. Günde altı saat ders çalıştım, neden ilerleyemiyorum? Bu cümleleri hiç duydun mu? Aslında sorun çalışmakta değil, nasıl çalıştığını bilememekte. İşte öğrencilerin en sık düştüğü öğrenme yanılgıları. bir. Çok çalışmak eşittir çok başarmak. Saat sayısı değil, odaklanma kalitesi önemlidir. iki saat odaklı çalışmak, altı saat dağınık çalışmaktan daha verimlidir. iki. Tekrar yapmaya gerek yok. Beyin unutmaya programlıdır. Öğrendiğin bilgiyi kalıcı yapmak için aralıklı tekrar şarttır. üç. Test çözmeden konu bitirme. Konuya hakimim düşüncesi çoğu zaman yanıltıcıdır. Anlamanın gerçek testi uygulamadır. dört. Motivasyon geldiğinde çalışırım. Motivasyon beklemek yerine disiplin ve rutin kurmak gerekir. Çalışma motivasyonu çalışmaya başladıktan sonra gelir. beş. Sadece çalışma eşittir başarı. Yeterli uyku, doğru beslenme, düzenli mola, bütün bunlar da öğrenme sürecinin bir parçasıdır. Öğrenme yanılgılarınızı fark etmek aslında başarıya giden yolda ilk adımdır. Sen bu hatalardan hangisine en çok düşüyorsun?